Mümin kardeşlerim, ben size sırmış gibi bir şey söyleyeyim, sır değil bu. Herkes bilir bunu. Ama sırmış gibi söyleyeyim. Kılınmamış bir sabah namazının kazası kılındığında o sabah namazı değildir o. Kazasıdır. O kazanın kabul edilip edilmeyeceği belli değil. Ondan sonra 40 yıl üzerinden tövbeyle gözyaşı akıtmak lazım. Kılmamıştık ama gönderdik kargoyla, arkadan gitti. Zannetmesin kimse. Vaktinde kılınan namazı Allah istiyor. Ondan sonra mahkeme kararıyla yaş büyütmek gibi bir şey o. Hani yaş büyütüyorlar ya mahkeme kararı. Ben aslında 18 yaşındayım da beni yanlış yazdırmışlar, 16 görünüyorum. Kaza namazı mahkeme kararıyla yaş büyütmek gibidir. Her an dosyan geri gelebilir. Sabah namazının, öğle namazının kazasını kılmak, sonra da tövbe etmek, gözyaşı akıtmaktır gereken. Bunun için kaza namazına yığılalım, çok güvenmeyelim. Kazaya çok güvenirsen, ondan sonraki kazalarında nedeni olursun. Nasıl olsa kaza ediyoruz diye. Nasıl olsa kaza edemeyeceksin. Kaza edeceksin, bin bir umutla bekleyeceksin ondan sonra.